Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Huggy Wuggy'miz Poppy Playtime'imiz arkadaşlar şehre geri döndü ve e, bir önceki videomuzda yeni gelen drawkill Five Nights at Freddy'ler vardı, biliyor musunuz? Şu anda canlı yayında arkadaşlar beni tehdit ediyorlar. O Poppy'yi bulacağız, öldüreceğiz, Poppy'yi bulacağız, öldüreceğiz. Biz şimdi e, onlar bizi bulmadan biz gideceğiz, canlı yayının yapıldığı yeri bulacağız ve hatta buldum da onların ağızlarını burnlarını kıracağım. Lan sen de ana Rod ne yapıyorsun ya? Rod bir dakika, anlaşabiliriz. Sen ne oldu ki? Ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Bak kafanı kırarım ha. Ben seni bir arabayla ezeyim de gör şimdi sen. Ben şimdi seni bir arabayla ezeyim de gör. Şuradan bir tane araba çalalım. Oo, şu arabayı beğendim. Bu arabayı beğendim. Ben bu arabayı istiyorum. Bu arabayı istiyorum. Kendileri arkadaşlar şu anda canlı yayın yapmak için e, burada gördüğünüz gibi bir saha var. Halı saha mı desem yoksa başka türlü saha mı? O sahanın içinde canlı yayın e, yeri var. Canlı yayını oradan yapıyorlar. Bana artistik yapıyorlar ya. Canlı yayında bana artistik yapıyorlar. Siz kimsiniz? Huggy artistik yapıyorsunuz. Geliyorum, merak etmeyin. Ama öncelikle şu Rod'u üstüme saldınız galiba. Rod'u bir indirelim. Al bakayım sen şunu. <laughs> Ne oldu lan Rod? He? Benim boş geleceğimi düşünüyor musun? Yanımda bir sürü silah var oğlum benim. Yanımda bir sürü silah var. Tak. Tamam, headshot'ı vurdum arkadaşlar. Rod'un işini bitirdik. Şimdi e, şu sahanın olduğu yere doğru bir gidelim bakalım. İlk defa bu arada sahanın olduğu yere gideceğim. İnşallah e, oradalardır yani. İnşallah oradalardır. Oy, bu araba çok kayıyormuş ya. Bu araba çok kayıyormuş. Bunu niye buraya koydular? Bunları niye buraya koydular? Nasıl geçecek bu insanlar yoksa? Allah Allah. Şimdi yol verin bakalım. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ee, Huggy Wuggy'miz de bayağı ortalıklarda yoktu ya. Özledik vallahi özledik. Ee, kendileri Five Nights at Freddy'lerle uğraşıyordu. Şimdi bir yetmez gibi yeni e, şey çıktı. Yenileri çıktı bir de. Drawkill çıktı ya. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şuradan dönelim. Milletin arabasını çala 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 araba sürmeyi unuttuk ya. Valla baksanıza her yerden kaza yapıyoruz. Kaza yapa yapa zaten ilerliyoruz hep. Şu aradan geçer miyim? Hop, böyle gidersem zaten kaza yaparım. <laughs> Neyse, kendileri arkadaşlar bir önceki videomuzda normal Freddy'lere saldırmıştı ve onları yenmişlerdi dört kişi. Gerçekten bunlar e, diğerlerine göre daha güçlü. Vallahi daha güçlü. Aha, sahanın olduğu yere geldik şimdi. Şu sahaya nasıl geleceğiz onu bilmiyorum. Sahanın girişini bulmamız lazım. Maze Bank Arena, sağımıza geldik. Şöyle bir ilerleyelim. Herhalde tam işaretli, işaretli olan yerden girişimi yapabilirim diye düşünüyorum. Tamam. Bir dakika. Çıkar mısın? Çık önümden. Bak işte yolun ortasında duruyorlar. Sonra diyor ki niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Şuradan bir ilerleyelim bakalım. Buranın girişi neresi hocam? Buranın girişi neresi? Arabayı da şöyle çıkartalım. Aa, millet içeride oturuyor. Millet içeride oturuyor. Aa, güvenlik de burada. Tamam. Lan güvenlik.
Burada ne dedin lan sen bana? Bir şey mi diyorsun he? Kafana vururum ha. <laughs> Çok güzel öldü lan. Vallahi çok güzel öldü. Şimdi buradan içeriye girişimiz var mı? İçeriye girdik. Silahımızı kapatalım, insanlar korkmasın. Aa, insanlar korkmasın dedik, hepsi kaçtı ya lan. Beni görünce kaçtılar arkadaşlar. Tabii ki canavar olduğumuz için şuradaki kasayı patlatabiliyor muyuz? Yok. Şimdi burada canlı yayın yapılan yeri bulmamız lazım. Burada açılmıyor. Bir dakika, bu kapı, bu kapı açılıyor mu? Yok, bu kapı da açılmıyor. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Geç bakayım şöyle. Bu sahanın içi var ya, acaba nasıl bir yer ya? Sahanın içine giremiyoruz değil mi arkadaşlar? Tamam, buradan gideceğiz sanırım. Aşağı kata iniş var. Ee, buradan giremiyorsak aşağı kata inelim bakalım. Aşağı kata iniyorum. Bir dakika. Chica değil mi o? Chica. Sen şimdi bittin. Chica, senin kafanı kıracağım Chica. Şöyle arkasından dolaşalım. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı açılmıyor. Ona nasıl bir şey yapsak arkadaşlar hiç bilmiyorum ama. Ee, buldum. Molotof atalım. Molotof atalım. Vallahi molotof atarsak işi bitebilir. Bir dakika, ver molotofu. Gel bakayım sen şuraya. Gel al bakayım sen şunu. Lan nereye atıyorsun molotofu? Allah, boyum yetmiyor. Bir dakika, azıcık geriden atalım. Azıcık geriden atalım. Ya stadı yakacağım. Al bakayım sen şunu. Al bakayım bunu da. Lan oğlum bir tane atabildik anca. Bak kendime atıyorum. Oo, tamam. Arkadaşlar çıkan işini bitirdik galiba. Bakayım. Bakayım. Lan ölmüyor bu. Ölsene. Ölsene. Birazcık daha at, birazcık daha at. Ha, kalkıp kalkıp duruyor. Lan. Bu drawkiller ne kadar güçlü. Oha. Lan. Ölmüyor. İşi bitti şimdi galiba. Ağzını burnunu kıracağım ha. Oğlum kalkıp kalkıp duruyor bu. Kalkma. Ne olursun. Al bakayım sen şunu. Tamam. Allah. Bütün elimdeki bütün molotofları attım arkadaşlar. Ah, sonunda gitti. Sonunda işi bitti. Oha. Gördünüz mü ne kadar güçlü olduklarını? Şimdi karşı taraftan bir girelim bakalım. Karşı taraftan girilmiyor. Tamam. Ee, buradan girdik mi? Aha. Vallahi burası. Vallahi burası. Bakın orada oturmuşlar, canlı yayın yapıyorlar. Canlı yayın yapıyorlar. Siz orada canlı yayın yapın. Ben şuradan canlı yayını keseyim. Aa, bak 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 bak. Canlı yayın yerinde canlı yayın yapıyorsunuz demek ha. Hem de bana artistik yapıyorsunuz. Şimdi işiniz bitti. Şu kapılar açılıyor mu bir bakalım. Tamam, buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. İşiniz bitti oğlum sizin. İşiniz bitti. Şuradan canlı yayını kes bakalım. Evet evet tamam, canlı yayını kestik arkadaşlar. Can... Oğlum bunlar lan ne ara geldiniz ya? Ağzınızı burnunuzu kırarım diyeceğim ama benim boyum çok uzun olduğu için bunlara boyum yetişmiyor arkadaşlar. Bunları nasıl indirsem? Canlı yayın yeri de fenaymış ha. Şimdi sizi ben bir e, yere düşürebilir miyim? Ha, düşün bakayım. Allah, ayağım takıldı. Ayağım takıldı. Lan ayağımı taktınız. Ayağımı taktınız ve yere düştüm. He. Sizi lanetler. Sizi lanetler. Ben az önce molotoftan, aha vallahi birazcık daha molotofum varmış. Şimdi ben sizi birazcık daha molotofla indirmeyecek miyim? Allah, bir molotof seçemedik ya. Bir molotof seçemedik. Ya hepinizi yakmaya geldim lan. Hepinizi yakacağım. Burayı da yakacağım. Canlı yayın mekanı yakacağım arkadaşlar. At buralara, her yere yak. Kamerayı görüyor musunuz? Buranın arkasına geçmişler. Bana artist yaparsınız ha.
Oo, çok güzel. La kalkmayın. Kalkmayın, vallahi döverim. Vallahi döverim. Canlı yayın mekanını işini bitirdik. Onu bıraktım da arkadaşlar. Rod bize neden saldırdı onu anlamadım. Vallahi on, on neden saldırdı hiç anlamadım. Ben buradan kaçayım. Bunların işleri bitti değil mi? Lan dur dur, bitmemiştir şimdi bunların işi. Bak kalkıp kalkıp duruyorlar. Bunu da al. Bunu da al. Bütün molotofları attık yine. Sen de al bakayım. Güzel. Şimdi silahımı çıkartıp ben burayı tarayacağım. Ver silahı bana. Bir dakika, silahımı ver. Aa, hepinizin işini bitiririm lan. Bir daha buraya gelip de şekil şukul yapmayacaksınız bana. Vallahi böyle işinizi bitiririm ha. Canlı yayını eli şuraya vur. Burayı komple patlat. Burayı komple patlat. Güzel. İşte bu kadar. Güzel güzel güzel. Buranın işini bitirdik arkadaşlar. Drawkill Five Nights at Freddy'ler de şu anda e, ya, yandı onlar. Allah, polisler peşimizde. Polisler peşimizde. Tabii ki canlı yayını basarsak böyle olur. Canlı yayını basarsak böyle olur. Acil e, polisler gelmeden buradan tüymemiz lazım. Şu kapıyı bir açalım. Şuradan bir tane araba çalarız şimdi. Kendi arabamla. Oy, şu karşıdaki mavi arabayı almak istiyorum. Mavi arabayı alacağım. Koş lan koş. Oo, bu ne? Ben daha önce böyle bir arabaya binmedim G T A'da. Vallahi buna bindik. Ee, şimdi yakın bir sığınma yerine gitmemiz lazım. Şuraya daha önce hiç gitmedim. Buraya gitmek istiyorum. Aa, helikopter geliyor. Helikopter geliyor. Kaç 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 kaç. Hemen kaçalım buradan. Aman aman, sakin gelin çocuklar. Sakin gelin. Ulan benim olduğumu da hemen anlıyorlar ki. Arabanın dışına taşıyoruz. Aman aman aman. Lan oğlum bir dakika durun. Ateş etmeyin, anlaşabiliriz ya. Vallahi anlaşabiliriz. Adamlar beni tehdit etti ama. Bu araba da yavaş gidiyormuş lan. Vallahi modifiyeli sandım ben bunu ama. Bir dakika. Halledeceğiz şimdi. Los Angeles P D miydi dinlemem. Şuradan. Aa, inşaat sahasına girdim. Vallahi inşaat sahasına girdim. Belki burada bir şeyler olabilir. Dön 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 dön. Tamam. Bir dakika. Ee, neresi neresi nereye girmem lazım? Bir dakika. Tamam, şuraya girebiliriz galiba. Oğlum arkamdan geliyor. Lan oğlum. Arkamdan siz kimi e, indirmeye geliyorsunuz? Tamam, onu vurdum. Bir dakika, şurada şu kapıdan mı gireceğiz? Yo. Hangi kapıdan gireceğim? Hangi kapıdan? Allah, buraya giriş yok ki. Buraya giriş yok ki. Vur şunu, vur şunu, vur şunları, vur şunları. Tamam. İşleri bitti sayılır. Buraya giriş hiç yok. Allah. Allah. Şeyi vurdular. Benzin deposunu vurdular orada. Aa, acaba giriş bu tarafta mı diyeceğim de bir saniye, buraya giriliyor mu bakayım? Yo, buraya girilmiyor ki arkadaşlar. Yanlış gelmişiz ya. Vallahi yanlış gelmişiz. O zaman başka bir yere gitmemiz lazım. Hemen arabaya tekrardan binelim. Kısa yoldan şey yaptım. Ee, en yakın şurası var. Şuraya gidebiliriz. Şuraya gidebiliriz. Tamam. Kaç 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 kaç. Şunları vuralım.
Önümden çekilin lan. Önümden çekilin bakalım. Tamam, güzel. Devam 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 devam. Aman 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 aman. Oy, ne drift yaptım lan. Vallahi iyi drift yaptım ha. Aman bir dakika. Güzel. Şimdi e, oraya girip de polislerden kurtulmam gerekecek. Bu arabayı hiç beğenmedim yalnız. Bu araba görüntüsü güzelmiş ama hiç e, hızlı gitmiyor arkadaşlar. Vallahi hiç hızlı gitmiyor. Çok yavaş gidiyor. Aa, bir dakika, neresi neresi? Şuradan bir döneceğiz. Dön bakalım. Tamam, burada bir tane gizli ev var. Gizli ev var. Aha, bu ev. Bu eve daha önce hiç girmedim. Hemen girmem lazım. Bir dakika. Bir dakika, gir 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 gir. Tamam. Eve giriyoruz. Eve giriyoruz. Evet, bu eve daha önce hiç gelmedim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Evet, kurtulmayı bekleyeceğiz artık polislerden. Yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Evet, polislerden kurtulmayı başardım ve Drawkill Five Nights at Freddy'lerinde birazcık ağzını burnunu kırdım sayılır. Hatta fena yaptım arkadaşlar. Daha önce hiç kimseye yapmadığım ee, şekilde onları e, kafasını gözünü patlattık. Şurada birileri var mı bakayım bir de. Tamam, evde kimse yok, güzel. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer hepsiniz sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.